Merhaba arkadaşlar. Bugün CRAX, acılı CRAX yeme yarışı yapacağız. Su içen kaybeder.
Evet, merhaba arkadaşlar.
En hızlı yiyen ve ay arkadaşlar düşünün, en hızlı yiyen kazanır. Biz ormanlık bir yere geldik. Bu benim en yakın arkadaşım Eda. Bebeklik arkadaşım. Canım benim. Şimdi videoya başlıyoruz. Hadi bakalım açalım.
Açalım.
Arkadaşlar açmakta zorluk çekiyorum. Tamam. Hemen yemem lazım.
Hepsini mi yiyeceğiz?
Evet.
Oh. Başlıyor muyuz?
Hı hı.
Gel Yusuf. Yusuf gel. Oraya gitme Yusuf.
Arkadaşlar ağzımı çok doldurduk. Su içmem lazım ama içemiyorum. Çok acılı bir video çekiyoruz arkadaşlar.
Bana hiç acı da gelmiyor ama ağzım kurudu.
Ay çok susadım, kazanamayacağım galiba, bir tane eve daha yemem lazım. Oh. Hmm. Çok acı. Hmm. Hmm. Çok su, su içebilir miyiz? Ama olmaz. Yanarız ya.
Ağzım yanıyor.
Benim de. Susacağım.
Çok acı.
Aynen. Na.
Ay bir ağzımdakini bitiremedim.
Ben de. Arkadaşlar hızlandık. Hmm.
Hmm.
Hmm. Yapamayacağım.
Ağzını, ağzındaki tam, tam olarak yutmadın hala, bitmedi yani. Hala.
Koy bakayım.
Daha yutmadın. Daha çiğniyor.
Artık dayanamayacağım.
Bitti mi ağzındaki Nisanur, yutabildin mi?
Benim geldi. Ben de dayanamayacağım.
Eda pes etti ve suyu içti. Bu durumda bu oyunu Nisa kazandı.
Ama açabilirim.
Tebrikler Nisa.
Rahatladım. Bay bay arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kal.